Numan Ağa, Bayram geldi.
Sen Bayram bana bırak, onu ben idare ederim. Gel hele, gel hele. Ver elini bitirelim şu işi ha.
Bitirelim be Numan Ağa.
Aslında ben seni çok severim.
Onun için mi evinden kovdun beni? Şeker kutusunu başıma fırlattın.
Canım, kasap sevdiği pöstekiyi yerden yere vururmuş. <laughs>
Şimdi de beni mi yerden yere vuracaksın?
Yok ya, şu geçmişi unutalım.
Unutalım.
Gel şuna bir imza at da bitirelim şu işi.
Tamam, atarız Numan Ağa.
Sana tam dört misli para vereceğim, hem de peşin.
Anlamadım.
Fiyatı az mı buldun? Tamam. Beş bin lira metresi, oldu mu?
Zeynep'in metresi mi?
Ne Zeynep'i? Neler diyorsun sen Bayram? Ben arazinden bahsediyorum.
Ya ben de düğünden konuşuyorsun. Zeynep'i vereceksin sanmıştım be Numan Ağa.
Canım, o iş böyle ayaküstü konuşulur mu? Her işin bir erkanı, edebi vardır ya.
Yok Numan Ağa. Ben işi erkanıyla edebiyle tam on beş kere yaptım.
Biliyorum, biliyorum, affet.
Beni en son kovuşundan beri bir daha kızını istemeye tövbe ettim. Bundan sonra artık siz gelip beni isteyin.
Yani kız tarafı erkek isteyecek ha? Peki ya şu tarlaların?
Hele benim işim olsun, senin işini sonra düşünürüz. Hadi eyvallah.
Bu adam adam değil, keçi. Bu kadar inatçı insan görmedim yahu.
Sarı kavaklı vatandaş, ıvıra zıvıra aldanma. Boz Sait Ağa'nın oyununu, bas imzayı, al Numan Ağa'nın koyununu. Size demedim mi acele ettiniz diye? Bak Numan Ağa fiyatı arttırdı.
İyi ama bu tarafın hediyeleri var. Farkı telafi etmez mi?
Ama koyun daha kıymetli değil mi? Aa bak bak bizim eskici Yusuf'a kapmış bir tane geliyor. <laughs> Hay maşallah. <laughs>
O koyun nereden çıktı?
Araziyi Numan Ağa'ya sattım. Üstüne koyun veriyor. Öyle karar verdim.
Bize verdiğin imza ne olacak?
Hmm. İptal ederiz.
Lan Walkman!
Hediyeniz olsun. Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Numan Ağa kesenin ağzını açtı. Haberiniz ola. Bana bu koyunu verdi. Ben de bastım imzayı.
Bak gördünüz mü? Helal olsun vallahi Numan Ağa'ya. Bu gidişle bizim ağayı bastıracak.
Numan Ağa şehirde ne yapacak koyunları? Elinden çıkarıyor işte.
Sahi yahu. Biz de yakında şehre göçeceğiz. O zaman ne yapacağız hayvanları?
Dur yavrum, dur, dur. Pazara gidip elden çıkarmak lazım.
Ha, yarın pazarda ucuz bucuz satalım hayvanları.
Hı. Doğru.
Besleyemeyiz, başımıza dert olur.
Haklısın.
İşler iyice karışmaya başladı. Bu yarış nereye kadar sürecek bakalım. Sonu hayırlı olsun. Kahve de içer misin oğlum?
Son günlere kalırsak fiyatlar iyice düşer ha.
Doğru, şimdiden elden çıkarmakta fayda var.
Hem şehir yerinde ne yapacağız ineği davarı?
Neyse benim yine elden çıkardık.
Peki eşeği ne yapacaksın?
Sen o keçileri nereye sokacaksın?
Bilmem.
Eşeği verdik, ineği aldık. İki de tavuk. Ben bu alışverişten hiçbir şey anlamadım.
Muhterem Sarıkavaklılar! Karşı tarafın koyun verdiğine aldanmayın. Biz alış fiyatını bugünden itibaren yüzde yirmi arttırdık. Üstelik alacağınız hediyeler de cabası.
Vay namussuzlar. Fiyatı artırdıkça artırıyorlar.
Biz de arttıralım.
Nereye kadar? Bunun sonu yok ki.
E ne yapacağız?
Bir de anlaşma yolunu denesek.
Anlaşmaya yanaşırlar mı sanki?
Bir deneyelim.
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 Oğlum gel buraya.
Buyur ağam.
Koş karşıdaki namussuzlara haber et. Ağam mütareke istiyor de.
Baş üstüne ağam.
Yarın sabah köprüde buluşalım.
Bu iş böyle yürümez diyor ağam. Kabul ederse yarın sabah köprüde buluşalım dedi.
Doğru. Numan Ağa haklı.
Artık bir ateşkes yapmanın zamanıdır.
Haklısın. Bu iş böyle giderse hepimiz biteriz.
Var git ağana söyle, yarın köprüde mütareke için buluşalım.
Baş üstüne ağam.
Ne olacak?
Ne olacağı var mı? Ortaklık teklif edeceğiz.
Ferruh Bey, bu rekabet iki tarafında zararına oluyor.
Haklısınız Yaşar Bey. Anlaşmamız ikimizin de menfaatinedir. Siz ne kadar arazi kapattınız?
bin iki yüz dönüm arazi, yetmiş beş ev.
Ee, biz bin iki yüz dönüm arazi ve seksen hane kapattık.
Hemen hemen eşit sayılırız.
Ne almışsak ortaya koruz. Fifty fifty.
Tamam, ortağız.
Bizim alamadığımız tek yer inatçı Bayram'ın arazisi.
Bize de satmadı. Üstelik Bayram'ın iki köy sınırında da arazisi var.
İki misli fiyat verelim.
Satmaz. Herif keçi gibi inatçı.
Ee, her işin bir çıkar yolu vardır. Muhakkak bu Bayram'ın da bir zayıf tarafı olmalı.
Var ya, Numan Ağa'nın kızına aşık.
Ne demek istiyorsun?
Bunda kızacak bir şey yok Numan Ağa. Ver kızını, al toprağı.
Ha ya, söz temsili Sait ağamızın kızı da bayrama aşıktır.
Yo, beni karıştırmayın bu işe.
Canım, belki sizin kızlarınız becerir bizim beceremediğimizi.
Eh, hiç umudum yok ama haklısın. Denemekte fayda var.
Eh, deneyelim bakalım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Eh, artık suyunuz ısındı arkadaşlar. Bunlar aralarında uzlaştığına göre iki taraf bir olup köylüyü kazıklamaya karar verdiler demektir. Yiyeceğiniz kazık hepinize hayırlı olsun.
Sen satmıyor musun?
Ne satması? Ben bomba koydum köprüye. Havaya uçuracağım.
Ne? Bomba mı var köprüde?
E, ya patlarsa?
Havaya uçarlar.
Olamaz, olamaz. Kaçın! Bomba var köprüde!
Ben koydum ben!
Bu böyle yürümez beyler. Adam resmen bizimle alay ediyor.
Evet, o namussuzun haddini bildirmek lazım.
Biz elimizden